Selam millet, Mert karşınızda. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün çok güzel bir ürün incelemesi değil, ürünlerin incelemesini yapacağız. Rolling Square isimli bir firma bana ulaştı. Ellerinde yeni çıkardıkları ürünler varmış ve tanıtabilir misin diye sordular. Arada herhangi bir anlaşma yok bu arada. Sadece yollayıp incelememi istediler. Ben de ürünlere baktım ve çok ilgi çekici geldi. Sizlere de göstermek için istedim. İsviçre'den bana yolladılar. Şöyle kutuyu ben açtım daha öncesinde. Güzel, küçücük, minnacık bir kutu. Benim ricamla PTT ile yolladılar. Çünkü biliyorsunuz ekspres kargolarda biraz gümrük problemi yaşanabiliyor. Sağ olsunlar, onlar da kabul ettiler. Standart kargo ile yolladılar. Türkiye'ye girince de PTT teslim aldı ve getirdi. Tabii ki ne oldu? Bir vergi çıktı. Şöyle şuraya şu kağıdı yerleştirdim çünkü burada bilgilerim yazıyor. En sevdiğiniz kısma geliyoruz. Yine vergiyi patlattılar. Olmadı. Oturmadı. Şöyle göstereyim. Gümrüğe sunma ücreti 8 lira, damga vergisi 80 kuruş. Gümrük vergisi de 26 lira 60 kuruş. Toplamda 35 lira 40 kuruş vergi çıktı. Gümrüğe diyecek hiçbir şeyim yok. İçindekileri görünce hak vereceksiniz. Gerçekten düşük bir gümrük ödediğimi düşünüyorum. Bu sefer helal ettim. Şöyle kutumuzu getirelim. Bu arada ürünleri sizin de çok beğeneceğinize eminim. Şöyle açtım. Önce bir zarf karşılıyor bizi. Mert yazmaya çalışmışlar ama olmamış. M, Milert gibi bir şey olmuş. Fazladan bir tane kuyruk eklemişler. Olsun, problem değil. Açıyoruz. Bu ne lan? <laughs> Şirketteki herkese imza attırdılar herhalde. Bahsettiğim firma buydu. Okey, burada yolladıkları üründen ve şirketten bahsetmişler biraz. Sonrasında içerindeki ürünlerin öne çıkan özelliklerinden bahsetmişler. Altında da güzel güzel dileklerini sunmuşlar ve Rolling Square Team'deki herkesin imzası var. Yeni yılımı falan kutlamışlar. Teşekkürler. Evet, şöyle güzel bir şekilde paketlemişler. Burada Rolling Square'ın Hyphen 2 kulaklığı var. Deneyeceğiz. Kenara aldık. Burada inCharge dedikleri bir kabloları var. Çok güzel özellikleri var. Bu arada hepsinin incelemelerini ben izledim. Bana ayrı bir video yapıp yollamışlar. Yine burada bahsettiğimiz inCharge kablosunun max'ını yollamışlar. Daha uzun bir kablo. Ve benim favorime geliyoruz. Tau. Bu bir powerbank ama çok değişik bir powerbank. Sizlere de göstereceğim. Gerçekten çok pratik bir ürün olmuş. Tam ihtiyaç karşılayacak bir şey. Bunu da aldık kenara. Kutuyu da yolladık. Emre, hangisiyle başlayalım?
Kabloları bir geçelim abi.
Kablolar. Bu arada detaylara gelelim. Kutumuzun üstünde İsviçre'de tasarlandığı yazıyor. Burada da kabloların İsviçre çakısı gibi bir şey yazıyor. <laughs> Army Knife çakıydı değil mi? Evet, ürünümüzü açtık. Şöyle güzel bir kutusu var. Bu arada kutuyu bayağı beğendim. Güzel bir kutu yapmışlar. Ne yazıyor üstünde? Dünyanın en küçük kablosu, şarj ve data transferi içinde yazmışlar. Bu büyüğü de açalım hemen.
Şimdicik ufaklıkla başlayalım. Evet, bahsettiğimiz kablo şu kadarcık. Şöyle anahtarlık şeklinde yapmışlar. Küçücük bir kablo ama çok portatif. Bu arada hızlı data transferi yapabiliyorsunuz. Ayrıca 100 Watt'a kadar şarjı destekliyor. Şöyle göstereyim. Bir ucumuz Type-C, diğer ucumuz USB tip A. Şimdi diyeceksiniz ben iPhone kullanıyorum. Onun da çözümü var. Adamlar yapmış. Direkt hemen şu şekilde Lightning kabloya dönüşüyor. Gayet başarılı. Şimdi diyeceksiniz benim adaptörümde USB tip A yok, Type-C var. Adamlar onu da yapmış. Burada bir Type-C kablomuz daha var. Yani Type-C'den Type-C'ye, Lightning'den Type-C'ye, USB tip A'dan Type-C'ye, USB tip A'dan Lightning'e gibi 4 çeşit farklı seçeneğiniz oluyor. Şöyle de mıknatıslı bir yapısı var. Böyle bir anahtarlığa dönüşüyor. Bence gayet hoş gözüküyor. Bu arada tamamen metal olduğunu söyleyebilirim. Şurada da inCharge logosunu görebilirsiniz. Şimdi gelelim aynı ürünün max'ına, büyüğüne. Özellikler ve uçlar aynı. Kablo da kablo bu arada. Hani bu araba falan çekilen kablolar var ya. Bildiğiniz onlardan. Çok değişik bir dokusu var ve hatırlamıyorum şimdi bilmem kaç kiloya kadar taşıyabiliyordu. Uçları tekrar göstermeyeceğim. Uçlar aynı. Kablomuzun uzunluğu 1,5 metre. Bu konuda başarılı buldum. Çünkü mesela iPhone için konuşuyorum. Yolladıkları standart kablo 1 metre ve 2 metreliği satılıyor. 2 metre bana uzun geliyor. Bir de kısa geliyor. Tam arasını tutturmuşlar. 1,5 metre bence gayet yeterli. Ve yani tek bir kabloyla tüm uçlara sahipsiniz gibi bir şey. Bence çok başarılı olmuş. Mesela ben MacBook'umdan telefonumu şarj ediyorum. Hemen tip A'dan tip C'ye çeviriyorum. Bunu da Lightning'e çeviriyorum. İşlem tamam. Sen ne düşünüyorsun Emre bu konuda?
Ben kabloları beğendim ama tek bir eleştirim olacak.
Heh.
Daha doğrusu ufak olan için. Şimdi bunu anahtarlık şeklinde kullanmamız için yapmışlar ya.
Hı hı.
O uçlara bir tane kapak olabilirdi.
Evet. Ben de onu aradım hatta. Şu uçlara tık diye oturtulacak bir kapak olabilirdi. Neden yapmamışlar bilmiyorum. Bilmiyorum, reklam filmlerinde böyle bir kapak görmüştüm ben. Herhalde görsel olarak yaptılar, bilmiyorum. Ama evet, bence de mantıklı bir kapak olabilirdi. Bunları en son deneyeceğim bu arada. Şimdi geldik benim bu kutudaki favori ürünüme, Tau. Neden favori dediğimi de söyleyeyim. Gerçekten çok hoş bir ürün yapmışlar. Ben mesela kesinlikle kullanacağım bu ürünü. Şöyle gayet basit bir kutusu var. Şöyle çıkartalım. Kutusu fazla basit olmuş ama sade, fena değil. Şincik. Burada bir kullanım kılavuzu çıktı. Burada nasıl kullanmanız gerektiğini falan yazıyor. Burada bir tane güç kablomuz var. Micro USB'den USB tip A'ya çeviren bir kablo. Burada dübel ve vida koymuşlar, ikişer tane. Burada da bir tane çift taraflı bandımız var. Ve burada da ürünümüz var. Ben bunu sökmek istiyorum. Dikkat mikkat bir şeyler yazıyor. Evet, bahsettiğim gibi bu bir powerbank. Bu ürünü özel kılan ne? Onu hemen söyleyeyim. Bir kere küçüklüğü. Şuradan anahtarınıza takabiliyorsunuz. Gerçekten bir araba anahtarı büyüklüğünde neredeyse. Küçük olduğu için kapasitesi biraz düşük. 1400 mAh kapasiteye sahip. Şarj etmek için şöyle bir standı var, mıknatıslı. Bu şekilde duvar paneline asabilirsiniz. Burada duvara monte etmek isterseniz, isterseniz yapıştırabilirsiniz, isterseniz de vidalayabilirsiniz. Bu şekilde Sürgülü, mesela başka bir yere götürmek istiyorsunuz. Duvardan hemen böyle sürerek alabiliyorsunuz ürünü. Yani çok portatif olmuş. Hani kabloya bağlamaktansa direkt böyle koyduğunuzda güçlü bir mıknatısı var bu arada. Çok sallamanız gerekiyor düşmesi için. Bu şekilde al götür kullan. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi gelelim güzel tarafına. Bir girişi yok gördüğünüz üzere. Bununla ürünlerimizi nasıl şarj edeceğiz? Soru bu. Kablolar içinde gömülü geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. İki taraftan kablolarımız çıkıyor. Burada USB Type-C, burada da Lightning kablosu var. Yani şunu yanınıza aldığınızda ne büyük bir powerbank almanız gerekiyor yanınıza ne de bir kablo. Fakat dediğim gibi boyutundan dolayı kapasitesi biraz düşük. Telefonunuza göre değişiklik gösterir. Ama 4000 mAh kapasitesi olan bir telefonunuz varsa yaklaşık %30'a kadar şarjını doldurur. Acil durumlar için kullanılabilecek bir ürün. Ve yer kaplamıyor. Yani çantanıza, cebinize, istediğiniz bir yere atabilirsiniz. Şu an şarj etmeye başladı. Durum bu şekilde. İşiniz bittiğinizde çıkarıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. İşlem bu kadar. Gerçekten ben bu ürüne bayıldım. Ve son ürünümüz Hyphen 2. Şöyle bir dili var. Açtık. Böyle bir kutulama karşılıyor bizi. Burada şey yazmışlar. Ön prodüksiyon örneği satılmaz gibisinden bir şey yazmışlar. Ama ben bunu satarım. Belki de çok beğeneceğim, kullanacağım, bilmiyorum. Kırmızı yollamasalar da iyiydi. Bu arada birkaç rengi var kulaklığımızın. Beyazı var, laciverti var, bir de kırmızısı var. Doğru muyum?
Siyah, beyaz, kırmızı.
Ha, lacivert yok. Ha, pardon. Ha, lacivert gibi geldi bana. Sen öyle hatırlamıyor musun ya?
Etna Grey diye geçiyor.
Etna Grey.
Evet.
Tamam.
Biraz laciverte kaçan bir gri.
Tamam. Lacivertle gri siyah karışımı bir şey. Bir de bu kırmızı, bir de beyaz rengi var. Hemen kulaklıkları çıkartalım. Kulaklıklar dışarıda geldiği için büyük ihtimalle şarjları yok. Bu arada kutu kırmızı falan ama ben çok beğendim. Güzel gözüküyor yani. Çok kaliteli de bir dokusu var. Fight Club sabunu gibi değil mi ya tipi? Şöyle kapağını açtık. Şöyle göstereyim. Üçer tane entegre var. Kulaklıklarımızın iç tarafında da aynı şekilde. Şöyle oturtalım, biraz şarj olsun. Evet, kulaklıklarımızın üstündeki durum ledleri yanmaya başladı. Şu an şarj oluyorlar. Bunlar şarj olurken biz de kutu içeriğimize bakalım. Küçücük bir kullanım kılavuzu çıktı. Böyle kedi dili gibi açılıyor. Kedi dili miydi? Kedi merdiveniydi. Kedi dili şeyle pasta. Burada işte dokunmanız gereken yeri, şarj ledlerinin durumu falan bir sürü şey göstermiş. Aa, bir dakika. Gözüme okurken bir şey çarptı. Yan tarafına tıklattığınızda şarj durumunu gösteriyor kulaklıkların. Mesela şu an gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor. Şarj durumu %0 ile 20 arasındaymış. Turuncu yandığında %20 ile %60 arası. Beyaz yandığında da 60 ile 100 arası. Bu arada bu saydığım hepsi yanıp sönünce o şekildeymiş. Yani yanıp söndüğünde bunları gösteriyormuş. Hiç yanıp sönmeden dümdüz beyaz yanıyorsa da şarjı fullmüş. Ve içinden şöyle minnacık bir Type-C şarj kablomuz çıktı. Kablo inanılmaz kaliteli bu arada. Onu söyleyebilirim. Örme ama yani halat gibi böyle çok sert. Uçlar da aynı şekilde gayet güzel gözüküyor. Ve gelelim kulak tıpalarına. Yani şu poşette verilmemeli değil mi?
<laughs>
Abi şu poşeti ben anlayamadım. Dünyanın evet tamam kullanışlı falan böyle. Hava almıyor. Kilitli poşet ama yani daha kaliteli böyle daha şekil bir şey yapılmalı bence. Bu kutu içeriğine yakışmadı. Oğlum bu ne lan?
Bu nereden gelmiş? İsviçre'den mi?
Evet.
İsviçre'de o poşetin olması yalnız beni şaşırttı.
<laughs> Oğlum işte içini Çin'de yaptırıyorlar. İsviçre'den geliyor. Çin'den gelmiştir o poşette. Bu arada bir tane kulaklığımız var ama zilyon tane uç koymuşlar ve beni şaşırtan noktası sünger uçları koymuşlar. Bunlar hafızalı. Şöyle bastırıyorum mesela, böyle kaldı. Ardından hemen düzeliyor. Hem daha sağlıklı silikona göre hem de daha konforlu ve akustik olarak da silikondan daha başarılı olduğu kanıtlanmış bir şey. Burada 4 tane silikon ucumuz var. 2 çift halinde 3 çiftte sünger ucumuz var. Silikon uçlarımızın bir tanesi de kulaklıklarımızın üstünde takılı. Toplamda 6 çift kulak ucu yollamışlar. Ve üçer boy var. Small, medium, large şeklinde. Kulağınız hangisi uygunsa onu seçebilirsiniz. Evet, bu arada video çekimine ufak bir ara verdim. Biraz şarj ettim. Yeterliydi şarjı ama mola vermişken dedim biraz daha şarj olsun. Ve yaklaşık yarım saat şarjda kaldı. Ve durum bu şekilde. Yani %60'ın üstüne kadar şarj olmuş. Hemen kulaklıklarımızı bir deneyelim. Şöyle çıkarttım. Kutu gerçekten çok tatlı. Bayağı beğendim. Şunu sökebilirsiniz bu arada. Önemli bir şey değil. Kulaklıkları kutusundan çıkarttım ve Hypen R şeklinde çıktı. Hemen tıkladım. Çok hızlı bir bağlantı gerçekleştirdi. Bu arada bağlantı teknolojisi olarak Bluetooth 5.0 kullanıyor. Hemen kulaklıkları takalım. Bir müzik açılır değil mi? <laughs> Abi <laughs> en son ne açık biliyor musun? Seda Sayan Kara Gözlüm Ölesim var.
Yakışır.
<laughs> Dün öyle bir aklıma geldi, açayım dedim.
Evet,
Ses geliyor mu dışarı? Gelmiyor mu?
gelmiyor.
Bağırıyor mu?
Evet.
<laughs> Baslar fazla iyi. Sana kulak ucu değiştirerek dinletmek istiyorum.
Sünger takar mısın?
Adama bak ya. Silikonu beğenmedi. <laughs> Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi. Hiç duydun mu benden böyle şarkılar?
Hayır.
Ne bileyim, bu şarkıyı bayağı takılmıştım bir ara, aklıma geldiğini. Bu arada sünger uçları da taktım. Görüntü biraz çirkin oluyor ama deneyim çok farklı olacağına eminim. Al bakalım babuş. Başlatıyorum. Sonra istediğim bir şarkıyı açalım. Bence beğenecek. Baslar çok iyi abi.
Sesi aç sesi.
Niye bağırıyorsun oğlum? Zaten açık Allah.
Bağırıyor mu?
Bağırıyorum. Hadi lan 2 dakikadır şarkı dinliyorsun ya. Duymuyor bu arada beni. <laughs> Tamam lan, transa geçtin. Dur çıkartma. Bir yorum yapmadan şimdi bir de tiz bir şey söyle, onu açalım.
Şu an çok hafiften dinlediğim müziği duyuyorum ben son seste. Bu arada son ses seviyesi de çok iyi. Bana sesi aç kıs diyor ama bilmiyor daha. Kulaklığın üstünden sesi açıp kısabiliyorsunuz.
Ya genel olarak ben çok beğendim.
Değil mi? Tizi dinlemedim ben de, basları çok iyi abi. Tertemiz bas veriyor yani şey.
Ama şey değil hani basları dayayıp da tizlerle midleri şey yapmıyor.
Değil işte, o baslar çok derinden geliyor.
Düşürmüyor.
Yani şey böyle.
Evet. Dengeli yani, dengeli bir ses var.
Evet, equalizer'lı bas gibi değil, hani hep bahsediyorum ama Beats kulaklıklarda mesela böyle alabileceğiniz en yüksek basları alırsınız ama sanaldır hepsi yani. Midleri falan böyle kısıp, tizleri kısıp basa vermişler tamamen çok farklı bir deneyim sunmak için. Gerçekten taktığınızda da bangır bangır titrer kulaklık kafanızda. Ama bunda öyle bir durum yok ve çok güzel olmuş. Dur bakayım, ben de dinleyeceğim. <laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> Bir şarkı denemek istiyorum. Bu arada pasif yalıtımı da çok iyi. Şu an kulağımda müzik çalmıyor fakat kendi sesimi duymakta zorlanıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de gayet beğendim. Şimdi kulaklığımızın dokunmatik özelliklerine bakalım. Kulaklığımızın üstünde tak çıkar bir sensör bulunmuyor. Onu öncelikle belirteyim. Yani AirPods'larda olduğu gibi kulağınızdayken kulaklığı çıkardığınızda müzik durmuyor veya tekrar taktığınızda başlamıyor. Ben daha çok mikrofonunu merak ediyorum ya. Çok böyle şöyle acayip büyük bir mikrofon ızgarası var. Bakalım performansı nasıl olacak. 4 tane mikrofon var. 2-2 şeklinde. 2 tane üstte konumlandırılmış, 2 tane de altta. Evet, şimdi biraz kulaklığımızın teknik özelliklerinden bahsedelim. Kulaklığımız bağlantı teknolojisi olarak Bluetooth 5.0 kullanıyor. Ağırlığı 55 gram. Kulaklıklarımızın her biri 45'er mAh. Şarj kutumuzunsa 500 mAh bataryası var. Kulaklığımız full şarjı olduğunda kutuyla birlikte toplamda 24 saat kullanım ömrü sunuyor. Kutunun ve kulaklıkların sıfırdan 100'e şarj olma süresi de 60 dakika. Kulaklıklarımızın ve kutunun tamamı ABS plastikten üretilmiş ve su geçirmezlik sertifikası olarak IP55 sertifikasına sahip. Evet, şu an müzik durmuş durumda. Bir kere basıyorum. Müzik başladı. Bastım. Durdu. Tekrar bastım. Tek tıkla durdurma, başlatma işlevini yapabiliyorsunuz. İki kulaklıkta da aynı. Bastım. Bu arada Bluetooth 5.0 olduğu için tepkisi de çok hızlı. Hemen cevap veriyor kulaklığa. Basalım tekrar. Ve dokunma alanı gayet geniş, ya bastım yerini tutturamadım gibi bir problem yaşamazsınız. Şimdi çift tıklara geçelim. Çift tıkladım. Aa, niye olmuyor lan böyle, dur. Yo, oluyor. Müzik durunca mı olmuyor? Durdurdum. Aa evet. Müziği bir önceki bir sonraki yapmanız için müziğin oynaması gerekiyor. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum bir kulaklıkta. Basalım. Başladı. Tık tık. Geçti. Tık tık. Geçti. Tık tık. Geçti. Geriye gitmek için de diğer kulaklıkta aynı işlemleri yapıyorsunuz.
Bu arada müzik biraz ileri sarıldığında, ilerlediğinde oynattığınız müziğin başını alıyor. Bir iki kere daha tıklamadan sonra bir önceki müziği alıyor. Göstereceğim. Tıklıyorum. Başa aldı. Tekrar yapıyorum. Bir önceki müziğe geçiyor. Dokunmatikler çok başarılı. Bitti mi? Bitmedi. Tabii ki sesli asistanı da aktive edebiliyorsunuz. Bunun için de 3 tık yapmanız gerekiyor. Yine iki kulaklıkta da aynı. Yapalım. 1, 2, 3. Siri açıldı bakarsanız. Bir kere bastım, kapatıyor. Yine 3 kere basıyorum. Gayet güzel çalışıyor bu arada. Bir kere bastım, durdurdu. Diğerinde de deneyelim. 1, 2, 3. Gayet başarılı. Şimdi bir de söylediğim gibi sesi yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Müziğimizi başlatalım. Sağ tarafa basılı tutarsanız yavaş yavaş sesi yükseltiyor. Çektiğiniz anda duruyor. Diğer tarafa bastığınızda sesimi yükseltiyor olabilirim. Ses bayağı açıldı. Bu şekilde elinizi çekene kadar kademe kademe kısmaya devam ediyor. Bunlar da gayet güzel çalışıyor. Bence bu çok önemli bir şey. Kesinlikle TWS bir kulaklıkta olması gereken bir özellik. Ben TWS demiyorum, TWS diyorum. Bilenler zaten alıştı. Bilmeyenler de helal etsin. Hani tüm kontrolleri kulaklıktan yapıp da ses açma kısmı için telefonunuza ulaşmanız gerçekten saçma bir olay. Adamlar çok basit bir şekilde yapmışlar. Uzun dokunuşları algılayabiliyor kulaklık. Ben sevdim. Kulaklıkların şöyle bir özelliği daha var. Genelde bu tarz kulaklıkları sadece kutusuna koyduğunuzda kapanır. Bu kulaklıklar için aynısı geçerli değil. Müzik dinlemiyorken herhangi ikisinden birine 5 saniye basılı tuttuğunuzda kulaklığı kapatıyor. Kapalı konumdayken de 3 saniye basılı tuttuğunuzda kulaklık kendini açıyor. Tabii ki telefon açma ve reddetme özelliklerini de kullanabiliyorsunuz. Biri sizi aradığınızda tek tıkla cevaplayıp çift tıkla reddedebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Size kulaklığın sesini biraz dinleteceğim. Biraz böyle nasıl bir ses verdiğini anlayabilirsiniz diye. Kulaklıkla izliyorsanız bunu daha çok anlayabilirsiniz demek istediğimi. Ama öncesinde bir mikrofon testini de yapalım. Şu an sesimi Hyphen 2'den alıyorsunuz. Ben hiç deneyimlemedim. Sizle birlikte deneyimliyorum. Mikrofon testi hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Sadece bununla bitmeyecek. Bir de açık alan testi yapacağım. Şimdi balkona çıkacağım. Benim iş yerimin olduğu yer bayağı gürültülü bir yer. Bakalım dışarıda da sesi nasıl, ona bir bakalım.
Bir dakika, hoparlörü açtım.
Bir dakika. Şu an yankılı bir ortamdayım. Çatı arasına çıktım, merdivenlerin oradayım. Bayağı sesim yankılı gelmesi lazım şu an. Nasıl geliyor? Sen nasıl duyuyorsun?
Evet, yankı var. Biraz yankı var, evet.
Oğlum hava buz gibi lan.
Şu an çatıda mısın?
Şu an çatıdayım, evet. Ve rüzgar var. Geliyor mu rüzgar sesi?
Rüzgar sesi geliyor. Rahatsız etmiyor ama çok rahat duyuyorsun yani.
Tamam. Ama bayağı rüzgar var, onu belirteyim. Yani fazla rüzgar var ve dondum abi şu an. Yani kısa kolluyla çıktım. Hava 10 derece ya. Araba sesi falan geliyor mu hiç?
Araba sesi duymuyorum şu an. Ya rüzgar dışında, şu an rüzgar bayağı arttı bu arada, rüzgar sesi.
Evet, rüzgara karşı döndüm şu an. Şu an sırtım dönük.
Rüzgar dışında bir şey duyulmuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu mikrofon incelemesini bitirelim. Ben zatürre olacağım yoksa. Of, çok soğuk.
Tamam. Haydi.
Haydi.
Oğlum çok soğuk. Şimdi bir de size söylediğim gibi müzik dinleteceğim biraz size. Tabii ki telifsiz müziklerden olacak.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. Now I'll find you in my dreams.
Evet, tabii ki bir de kulaklık inceliyoruz. Bir gecikme testi yapmamız gerekiyor. Kendi videolarımdan birini açacağım. Sesle ağzım senkronize gidiyor mu ona dikkat etmeniz gerekiyor. Sıra çoğaldı böyle. Herkes yamyam gibi birbirine bakıyor. Benim istediğim üründen acaba bir tane mi gelecek? Öndeki benim istediğim ürünü mü alacak diye böyle bir tedirgin bakışlar var ortada. Bir gerginlik var ortamda. İnanılmaz bir şeydi. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bulamadım. 8-9 tane BİM gezdim. O beklediğim BİM açılana kadar bekledim. Öndeki dayı toparladı sağ olsun, götürdü her şeyi. Bu arada ben de denedim. Hiçbir gecikme görmedim bu arada. Gıcır gıcır çalışıyor. Bu durdurma, başlatma ve ileri sarma, geri sarma işlemini videolarda da yapabiliyorsunuz bu arada. Tek tıkla tekrar videoyu başlattım mesela. Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Çift tıkladım. Bir sonraki müziğe geçti. Aa, canlara geçti. Abi bayılıyorum ya. Ne oluyor ya kanalına. Evet, bir de başta söylediğim gibi şu kabloları bir deneyelim. Bakalım nasıl çalışıyorlar. Evet, tekrardan selamlar. Video yarıda bölündü gibi oldu biliyorum, fakat kameraların şarjı bitti. İkisinin de aynı anda. Hem dedim kulaklığı biraz kullanayım hem de şu şarj kablolarını biraz deneyimleyeyim dedim ve ondan sonra videoyu çekeyim dedim. Aradan yaklaşık 30 saat falan geçti. Ve deneyimleme şansı buldum. Kulaklık için söyleyecek hiçbir sözüm yok. Bir tek mikrofonu çok iyi değil. Onun dışında her şeyi 10 numara. Hiçbir problemi yok. Hatırlarsanız dün şarjı %60 civarı falandı ve hala bitiremedim. Çok uzun saatler kullandım. 10 saatten fazla. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Şarj kablolarını göstereceğim demiştim. Şarj kablolarını da denedim bu arada. Felaket hızlı şarj ediyor. Hızlı bir adaptörle bağladım ve fişek. Yani neyini göstereceğim bilmiyorum. Powerbank getirdim bağlayayım göstereyim diye. Şöyle Type-C ucunu açtım.
Ve şarj ediyor. Diğer kısa olanını da anahtarlık gibi kullanacağımı söylemiştim bu arada. Takılı olduğu anahtarlık, motorumun anahtarı, motor aldım. Bir tanıtım inceleme videosu gelsin mi? Aşağı yorumlarda yazın. İsterseniz gerçekten çekeceğim. Böyle bayağı teknolojik, yeni model bir motosiklet aldım. Modelini falan şimdi söylemeyeceğim, markasını da söylemeyeceğim. Sürpriz olsun herkese. Şimdi biraz merak uyandırdım biliyorum. Yeni motorun ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız yeni motor videosunun gelmesini istediğinizi aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse çok uzatmayayım. Zaten çok çok uzun bir video oldu. Herkes helal etsin. Merak ettiğiniz şeyler varsa onları da yorumlarda sorabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Bizde her şey şeffaf. Neyse kapatayım artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.